Merhaba Yengeç Burçları. Bakalım bu hafta Azize'nin Sırrı açılımıyla hangi mesajları alacaksınız? Evet, şimdi öncelikle mesele nedir acaba? Ona bir bakalım. Evet, mahkeme kartı. Şimdi bir yüzleşme olabilir. Bakın uzun zamandır belki de böyle bir şeyin olacağını bekliyorsunuz. Gerilimli bir şekilde. Endişeyle, korkuyla böyle bir yüzleşme olabileceğini tahmin ediyorsunuz. Ama bir şekilde bu ertelendi, ertelendi. Fakat artık kaçacak bir yerde yok diyor mahkeme kartı. Bu yüzleşme olacak. Ama sonuç olarak burada tabii siz her iki sonuca da hazırsınız. Olumlu da neticelenebilir bu, olumsuz da neticelenebilir. Siz her ikisini hazır bir vaziyette bekliyorsunuz. Şimdi mahkeme kartı, iyi niyetliyseniz buradan kötü bir sonuç almayacaksınız. Merak etmeyin. Kalbinizin temizliğine inanın, güvenin. İyi niyetli tavrınızın bir neticesiyle de karşılaşacak olabilirsiniz burada. Hani beklediğiniz gibi endişelenecek bir şey olmadığını görebilirsiniz. Fakat şimdi burada aynı zamanda eş ruhların bir araya gelmesi gibi bir durum da anlatılır. Yani burada belki de çok sevdiğiniz bir kişi, bu elbette partneriniz olabilir, duygusal potansiyel olabilir burada ama mutlaka öyle olmak zorunda da değildir. Uyumlu olmanın da ötesinde neredeyse birebir aynıyız gibi hissettirir. Ne kadar da birbirimize benziyoruz hissiyatı taşır bu. Benzer enerjiler bir araya gelir burada. Ve bunu fark ederiz. Yani belki de bazı paylaşımlarımızın neticesinde işte konuşmalarımız da olabilir. İşte burada enerjiler akar gider, bir güzel bir sinerji yakalanır yani burada. Bunun da farkına vardığımız, bizi bundan dolayı da şaşırtan bir tecrübeyi de yaşıyor olabiliriz burada. Dediğim gibi bu duygusal potansiyel olan bir kişiyle de ilgili olabilir. Ama onun haricinde çok sevdiğiniz bir arkadaşınız, iş arkadaşınızla ilgili olabilir, aile üyelerinizden biriyle ilgili de olabilir. Yani birbirinize ne kadar da benziyorsunuz. Bunun hissiyatını yaşadığımız, bundan dolayı da mutlu olduğumuz bir zamanda ifade ediyor olabilir. Bu yolun üzerindeki konuya gelelim. Buradaki tavrınız Destekleyici de olabilir, engelleyici de olabilir. O yüzden belki de buradaki tavsiye konusu ekstra önemlidir de diyebiliriz. Tılsım dokuzlusu. Bakın burada tahsilatın kartıdır. Tılsım dokuzlusu. Çünkü doğru hamleler yapmışızdır biz. Ya da geçmişte sorumluluklarımızı en iyi şekilde yerine getirmişizdir ya da kendimizi en iyi şekilde tanıtmışızdır. Ondan kaynaklı artık bir rahata ereceğimiz, onun rahatlığını yaşayacağımız bir zamanı ifade ediyor burada. Yani siz belki de işte bu mahkeme kartında o endişeli, korkulu bekleyiş içerisindesiniz. Yani siz belki de işte burada da çok beni yoracak, sıkacak, efendim çok zorlanacağım ben bununla ilgili olarak diye düşündüğünüz bir şeyin öyle olmayacağını da söylüyor. Çünkü geçmişte doğru şeyler yaptınız siz. O yüzden bu defa kolay bir şeyle karşı karşıyasınız. Yani o yüzden burada biraz daha bunun rahatlığını sürebilirsiniz. Ya da burada mesela hani daha geniş açıdan bakmamız gerektiğini söylüyor. Ya da siz çok dar bir pencereden bakıyorsunuz mesela. Küçük bir pencere var. Ben bunun dışına çıkamam diye düşünüyorsunuz belki de. Bazı sınırlandırmalar var. Bunun dışına çıkamam diye düşünüyorsunuz belki de ama hayır, aslında daha esnek bir şekilde olaya, duruma bakmanız gerektiğini söyler. Burada çünkü böyle bir özgürlüğünüz var. İstediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz bir şeyi, bir konuyu ya da hayatınızı daha geniş açıdan bakacak olursak. O yüzden burada biraz daha perspektifinizi genişletmeye, olaya daha geniş açıdan bakmaya gayret etmeniz yerinde olabilir. Ne hissediyorsunuz bakalım? Evet, şimdi bir şeyi bırakmanız gerektiğini hissediyor olabilirsiniz ya da bir alışkanlığınıza tutunmaya çalışıyorsunuz. Yani her ikisi de olabilir burada ama yapılması gereken şey bırakmaktır. Burada kılıç üçlüsünde yakın bir zamana kadar faydasını gördüğümüz ya da işte sevdiğimiz, önem verdiğimiz bir şeyin artık sonuna geldik. Bunu fark etmemiz gerekiyor ve bırakmamız gerekiyor onu. Çünkü artık zevk ve destek vermiyor. Bize bir faydası yok. Artık burada tutunmaya çalışmanın bir anlamı yok ki diyor kılıç üçlüsü. O yüzden burada bırakmanız gereken şey her neyse mantıklı düşündüğünüzde zaten bunu net bir şekilde göreceksiniz diyor kılıç üçlüsü. O yüzden inat etmeyin, bırakın gitsin diyor yani burada kılıç üçlüsü. Bu tabii ki bir ilişkiyi bitirmek anlamına da gelebilir elbette ama mutlaka öyle olmak zorunda değildir. Burada belki de sizin bir alışkanlığınız olabilir, kullandığınız bir yol, yöntem, uygulama, strateji vesaire bunlar da olabilir. Ama siz mantıklı bir değerlendirme yaptığınızda zaten bunu göreceksiniz diyor.
Gelelim güçlenmekte olan enerji ya da güçlenmekte olan, yaklaşmakta olduğunuz konu diyebiliriz. Kupa Kraliçesi, bakın bir kadınla belki de bir iletişimimiz, paylaşımımız olabilir ya da bu kadın artık bundan sonra sizin hayatınızda belki de daha önemli bir yere sahip olabilir. Onunla yapacağınız bazı ortak işler gündeminize taşınabilir. Onun haricinde tabii burada sevgimizi, ilgimizi göstermeyle ilgili olarak da tutarlı mıyız, değil miyiz acaba? Bu konuda bir değerlendirme yapmamız gerektiğini de söyler Kupa Kraliçesi. Yani ne sevgimizle, ilgimizle boğmalıyız, ne de uzak durup itmeliyiz. Her ikisini de yapmadığınızdan emin olun, tutarlı olun diyor burada. Yani bunları göstermek konusunda. Ya da burada cesaretle dolduğumuz zamanları da anlatıyor. Korkularımızla inatlaştığımız bir zamanı ifade ediyor. Bakın mahkeme kartı da zaten artık bundan kaçamazsınız diyordu. Bunun da bir fırsat olduğunu söylüyor Kupa Kraliçesi. Yani her zaman biz o korkumuzla karşılaşıyoruzdur. Yani o türden bir korku bu. Her defasında karşılaşıyoruz ve aynı tavrı gösteriyoruz mesela. Ama bu defa üzerine gidin diyor Kupa Kraliçesi. Yani burada belki de yani bu şekilde davranmanız daha kolay olacak. Yani burada sezgilerinize de güvenin diyor. O size cesaret verecek. Üzerine üzerine giderseniz kendinizi çok daha cesur hissedebilirsiniz ya da bir problemi kökten çözebilirsiniz bu şekilde. Peki uzaklaşmakta olduğunuz konu nedir acaba? <clears throat> Evet, şimdi kupa altılısını görüyoruz. Nostaljinin kartıdır. Eskiden yaşadığınız bazı problemler yine önünüze çıkmış olabilir. Bunu halletmişsinizdir, arkanızda kalmıştır. Ama kupa altılısı burada bu defa farklı bir şey de yapın der mesela. Yani tekrar eden, geçmişten gelen bazı problemleri siz hep aynı şekilde çözüp arkanıza bırakıyorsunuzdur. Yeniden bir süre sonra yeniden karşınıza çıkıyordur mesela. Yani bu defa farklı bir şey yapın. Hani dediğim gibi burada Kupa Kraliçesi'ne dediğim gibi yani kökten çözebilirsiniz. Kendinizi daha cesur hissedersiniz. Gelecek size daha parlak görünür, hafiflemiş hissedersiniz der aynı zamanda. Ya da belki de tabii eskiden çok hoşunuza giden bazı konular karşınıza çıkmış olabilir. Yani çok ilgilendiğiniz, keyif alarak ilgilendiğiniz bazı konular önünüze düşer mesela. Yeniden onunla meşgul olabilirsiniz. Yarım kalmış bazı işler bu şekilde olabilir. Ya da eski bir arkadaşınız, çok sevdiğiniz bir arkadaşınız ya da partnerinizle belki de karşılaştınız. Onunla da güzel vakit geçirmiş olabilirsiniz. Geçmişi kullanmayla ilgili olarak, geçmişe bakışla ilgili olarak da burada biraz düşünmemiz gerektiğini söyler Kupa Altılısı. Yani geçmişi güzel anılarınızı hatırlayıp kendinizi mutlu etmek için kullanın, evet. Ya da problemlerinizi çözmek için, tecrübelerinizden faydalanmak için geçmişe bakın, evet.
Ama kendinizi üzmek için kullanmayın diyor geçmişe. Bu yüzden bakıyorsanız bakmayın, artık bir sünger çekin. Sizi üzen, kalbinizi kıran, sinirlendiren bazı anılarınız vardır. Bunları sık sık hatırlıyor olabilirsiniz. Ama bunların size bir faydası yok. Geçmiş bu şekilde kullanmayın da diyor. Gelelim sonraki karta. Karanlıkta olan, görmekte zorlandığınız ya da belki de planlarınızda olmayan konu. Tılsım ikilisini görüyoruz. Bakın şimdi tılsım ikilisi. Şimdi sizi çok meşgul eden, kafanızı çok meşgul eden bir konu da olabilir. Ya da zamanınızı çok alıyordur, emeğinizi çok vermek durumunda kalıyorsunuzdur. Bununla ilgili olarak bir hüküm vermek üzeresiniz sanki. Ya da bir sonuca varmak üzeresiniz, bir karar vermek üzeresiniz, biraz da moral bozukluğuyla. Hani istediğiniz şey olmayacak herhalde diye düşünüyorsunuz. Ya da burada olumsuz neticelenecek herhalde diye düşünüyorsunuz mahkeme kartında. Bakın buraya yine orayı hatırlayın yine. Ama sonuç olarak karar verme ile ilgili uygun bir zamanda değilsiniz diyor. Ya da bir sonuca varmak, hani bir fikir yürütmek, yani tahminlerde bulunmak, bunlarla ilgili uygun bir zaman değil. Burada tılsımlar havada dönüp duruyorlar. Arkada bir sürü şey oluyor. Yani burası dalgalı denizler, deniz doldu taşıyor efendim, gemiler neredeyse alabora olmak üzere vesaire. Ama siz bunların hiçbirini görmüyorsunuz. Çünkü bir meşguliyetiniz var. Burada sizin kafaya taktığınız bir şey var. Ama sonuç olarak bildiğiniz şeyler bildiğiniz gibi olmayabilir. Hani göremiyorsunuz çünkü onları. Hani fikir yürütmek istiyorsunuz, tahmin etmek istiyorsunuz ama yapamazsınız. Yani bilmediğiniz bazı şeyler var. O yüzden biraz bu sizi meşgul eden, kafanızı çok fazla taktığınız, düşündüğünüz ya da dediğim gibi meşguliyet fiziksel bir meşguliyet de olabilir. Çok zamanınızı alıyordur, çok emeğinizi veriyorsunuzdur. Bu işe başlamayla ilgili olarak da uygun bir zaman olmayabilir. Yani siz sadece biraz beklemelisiniz. O bilmediğiniz şeyler sizin önünüze düşecekler zaten. Ondan sonra düşünün diyor bu konuyu ya da o girişimde bulunun. Çünkü yani şimdi bir karar verirseniz ya da o girişime başlarsanız bu çöp olacak. Yani tekrar başlamak zorunda kalacaksınız buna. Bambaşka bir bilgi gelecek belki de size. O yüzden acele etmeyin diyor tılsım ikilisi. Gelelim sonraki karta. Burada da daha görünür nitelikte olan ya da belki de planlarınızda olan konu. Azize kartını görüyoruz. Burada bir kadın birdenbire karşınıza çıkabilir. Nasıl bir kadındır bu? Bizim enerjimizi yükselten, koruyan, kollayan, yardımsever, anne özellikleri gösteren bir kadındır. Bu kadını can kulağıyla dinleyin çünkü söyledikleri sizin çok işinize yarayabilir ya da yardım teklifini kabul edin. Tahmin ettiğinizden çok daha iş kolaylaşacak da diyor.
Şimdi burada tabii karşılıklı enerjiler var. Belki de siz birilerini destekliyorsunuz, koruyorsunuz, kolluyorsunuz. Bu türden kişiler varsa onlara da yardımınızı esirgemeyin ve hatta belki de onlara tavsiye verirken kendi işinize yarayacak olan şeyleri söylerken kendinizi bulabilirsiniz diyor. Söylediklerinize dikkat edin der Azize kartı. Aynı zamanda burada bir bekleme aşamasını da görüyoruz. Bakın belki de birilerine ulaşmak istiyorsunuz, ulaşamıyorsunuz bir sebepten. Ya da başkaları size ulaşmak istiyordur, ulaşamıyordur bir sebepten. Ama bu bekleme evresinin her iki tarafa da iyi geleceğini, size sabretmek zor gelse de bunu yapmak durumunda olacağınızı ama bu bekleme evresinin şifa olduğunu söylüyor. Bunun farkında olmalısınız diyor Azize kartı. Gelelim sonuç kartına. Bakalım bu konu nereye gidiyor? Evet, güzel bir kart çıktı. Tılsım altılısı. Şimdi bu tabii ki ikramlarda bulunmanın kartıdır, cömertliğin kartıdır, hediye alıp vermenin kartıdır. Her iki tarafı da görüyoruz. Veren tarafta olabilirsiniz, alan tarafta olabilirsiniz. Her ikisi için de geçerlidir. Burada olması gereken şey oluyor. Bunun farkında olun. Veren tarafsanız burada adım atan kişiyseniz ya da hediyeyi veren, ikramlarda bulunan ya da para veren tarafsanız burada iyilik yapıyormuşum gibi düşünmeyin. Dediğim gibi burada olması gereken şey oluyor. Belki de geçmiş bir borcun geri ödenmesi gibi bir durum vardır burada. Mesela öncesinde siz hediye almışsınızdır, şimdi veriyorsunuzdur. Ondan dolayı beklentiniz de olmasın. Ya da siz ekstra bir şey yapıyor değilsiniz burada. Yani bu temelde kalmalısınız diyor. Bir beklentiniz varsa da dediğim gibi daha önce siz aldığınız için bunu o yüzden o beklentiniz de gerçekleşmeyecek. Ama mesela burada alan tarafsanız da aynı şekilde, fakat burada yine ezilmiş hissetmeyin kendinizi. Hemen cevap vermek zorunda hissetmeyin kendinizi. Çünkü dediğim gibi geçmişte siz vermiştiniz, şimdi alıyorsunuz. Burada önemli olan karşılıklı saygı ve hayranlık içeren bir paylaşım yapılıyor. Bu önemli asıl. Kıymet verilmesi gereken şey bu. Bunun farkında olunması gerekiyor. O yüzden burada buna dikkat etmek gerekiyor diyor. Yani bu mahkeme kartıyla başlayan bu konu daha sonra sizi bu konuya götürecek olabilir. Hani beklediğiniz gibi gerginlik olabilir elbette ama sonuç olarak hani mahkeme kartında yeniden doğmuş gibi hissederiz zaten kendimizi. Yani olumlu da sonuçlansa, olumsuz da sonuçlansa burada nihayet artık o yüzleşme olduğu için bizi sıkan, geren o konudan kurtulduğumuz için kendimizi çok daha iyi hissederiz. Dolayısıyla yani burada tılsım altılısıyla bir alışveriş durumuyla sonuçlanacak gibi gözüküyor bu konu.
Gelelim sır kartına. Şimdi burada eğer büyük arkanalardan biri çıkmışsa Azize sizinle sırrını paylaşmış olacak. Belki de bu konuyla ilgili kritik bir bilgi vermiş olacak size. Ama küçük arkanalardan biri çıkmışsa o zaman bir sebepten sizinle bu sır paylaşılmamış olacak. Yani belki de zaman değildir. Belki de bazı şeylerin daha yaşanması gerekiyordur. Ondan sonra o bilgiye ulaşmanız gerekiyordur ya da başka bir sebeple o zaman yorum yapmadan kapatacağım. Dolayısıyla değnek prensini görüyoruz. Sır sizinle bir sebepten paylaşılmamış diyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.